PKX'de İstanbul PK XD'de bizlere bedava bir tane ünlü dansı bizlere göstermişti. Onu sizlerle birlikte hemen yapalım. Şimdi telefona tıklıyorsunuz ve ışınlanıyorsunuz. Sonra da bu paketi alıp, yani bu dansı alıp kiralıyorsunuz. Daha sonra ünlü dansı için şu müzik tıklıyorsunuz. Sonra da dans etmeye başlıyor. Sonra da avatar yerine tıklıyorsunuz. Sonra da geri çıkıyorsunuz. Sonra da bunu kendiniz tıklıyorsunuz ve bu yıldız olan dans ve insan olan hareketleri tıklıyorsunuz. Sonra da işte böyle ünlü dansı alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar basit.